Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölümden gelen özel görüntülerle yine sizlerleyiz. Emanet dizi çekimleri hızla devam ediyor arkadaşlar. Yeni bölümde neler olacak, neler yaşanacak? Seher Nadire annesini yanına gitti ve Yaman Seher'i Nadire annesinin yanına arabasıyla apardı. Ve Seher'in Nadire annesiyle konuştuğu konuşmaları duyan Yaman, Seher beni seviyor mu diye kafası karıştı. Ve Seher'in Yaman'ı sevmeyine inanmak istedi. Merak dolu bölümleriyle herkesi ekranlara kilitleyen Emanet dizisi sürükleyici hikayesiyle herkesin kalbinde taht kurdu arkadaşlar. Başarılı oyuncuların muhteşem performanslarıyla Emanet dizi çekimleri devam ediyor.